Evet arkadaşlar, bugün sizlere Sonoyuncu Hunger Games server'a nasıl girilir onu göstereceğim. İlk önce internetimize Google M'ye Sonoyuncu yazıyoruz. Şu network olana gösteremedim. Şu network olana giriyoruz. Şurada kayıt ol var. Evet, kayıtımızı oluyoruz. Kayıt ol. Ben en fazla 2 tane alınabiliyor kayıt. Kayıt olun işte. Bunu kapatın. Ben videonun altında size vereceğim. Ondan sonra Minecraft'ımıza o kayıt olduğunuz kullanıcı adıyla giriş yapın. Buraya adrese size verdiğim adresi yazın. Ve işte ondan sonra böyle bir yer gelecek. Buraya şifrenizi yazın. Evet. Ondan sonra gördüğünüz gibi giriş yapıyor. Giriş yaptı. Ben şunları gizleyeyim. Şu tüye tıklıyoruz. Zaten Türkçe sunucu menüsü. Hunger Games. Evet, gördüğünüz gibi. Bir daha gizledim. Burada kisiz yazıyor. Kisiz kitliye açıklamayayım. Siz kendiniz oynarsınız. Kisize gitmek istiyorum derseniz. Buradan şu şekilde. Burada işte müsait olanlara girersiniz. Buradan. İzlediğiniz için teşekkürler. Hüseyin Oyunda'nın bir videosunun daha sonundayız.